Evet. Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız biz de çok iyiyiz. Şurada çekirdek kabı vardı, onu kenara topladım. İyiyiz arkadaşlar. İşten geldim. Biliyorsunuz dün izinliydim. Çok güzel bir gezi oldu. Çok şükür iyi gezdik, tozduk. Misafirlerimizi de elimizden geldiği kadarıyla güzel bir şekilde ağırlamaya çalıştık. Onlar da bugün yola çıktı. Hala Mersin'delermiş herhalde. Aha tövbe. Adana'ya girmek üzerelermiş. Arayıp arada soruyorum da merak ediyorum çünkü. Sağ salim evlerine varsınlar. İşten geldim arkadaşlar. Üstümü başımı değiştirdim. Yemek hazırlayacaktım. Emir aradı, dedi ya şimdi dedi hazırladın mı? Hayır dedim, şu an hazırlayacağım. Tamam dedi, hazırlama, dışarıda yiyelim istersen dedi. Vedat abi demiş hani dışarıda yiyelim hep beraber diye. Ben de tamam peki olur dedim. Yani ailecek iş arkadaşı, iş arkadaşının hanımı, çocuğu falan hep beraber <laughs> yemek yiyeceğiz. Biliyorsunuz her zaman gittiğimiz bir restoran var aşağıda yakın. Oraya gitmeyi düşünüyoruz inşallah. O yüzden böyle süslenip püslenmeme gerek yok. Hemen köyün altında bir yer. Bir de böyle sosyetik bir yer değil. Zaten resmi giyiniyoruz gün içerisinde. O yüzden ben böyle sivitimi giydim. Biliyorsunuz aldığım sivitim çok hoşuma gitti. O kadar sıcak ki arkadaşlar. İçi polar. Bunun gibi bir daha bulursam kesinlikle alacağım yani. Kaçırmayacağım hiçbir şekilde. Böyle yazmam yaptım. Altıma da bir siyah eşofman giydim. Rahat bir şekilde giyindim. Hazırlandım. Emir'i bekliyorum. Dedim onu beklerken de dedim videomu başlatayım dedim. Değilse oradayken falan insanların içinde konuşurken insan ister istemez, tamam biraz alıştım ama ister istemez çekiniyor insan. Emir falan bazen diyor çarşıda falan çekiyorum ya, Side'ye falan gittiğimizde çektim. Emir diyor ki aşkım diyor utanmıyor musun, çekinmiyor musun? Hani nasıl çekebiliyorsun diyor. Aşkım dedim ne yapayım yani, bu da benim işim, işim gibi görüyorum çünkü gerçekten. O yüzden yani niye utanayım, utanılacak bir şey yapmıyorum. Günlük ne yapıyorsam onu çekiyorum dedim. Tamam dedi. Devam ettik gezimize, şeyimize, çekimimize. Şimdi o da alıştı artık. Hani ben her an her yerde video açabiliyorum. Alıştı yani, artık söyleniyordu önceleri, şimdi söylenmiyor. Şimdi gideceğiz. Telefonum bu arada arkadaşlar kendimi kesinlikle göremiyorum. Nasıl çıkıyorum şu an onu da bilmiyorum. Sadece size bakıyorum ve size odaklandım. Telefonumun arka kamerasıyla çekmeye özen gösteriyorum. Çünkü ön kamerası istediğim kalitede ve görüntüde değil. Çok şükür bilgisayarım var. Emir bilgisayar aldı arkadaşlar bana. Klavyesinde birkaç problemler varmış, bir takım galiba. Eski bilgisayarının Osmaniye'den misafirlerimiz gelmişti ya. Gelirken annesi klavyesini falan yollamış. Şimdi size onları da gösteririm belki birazdan bilgisayarımı falan. Emir açar çünkü ben açmayı falan bilmiyorum bilgisayarın. O derece cahilim yani.
Kameram yok ama mesela vlog kamerası falan almayı düşünüyorum. Ama telefonum gene çalıyor ısrarla. Evet arkadaşlar, Emir aradı, onu reddettim. Şimdi ona geri dönmem lazım. Kameraya gelmiştik. Oradan devam edeceğiz arkadaşlar muhabbetimize inşallah. Kamera almayı düşünüyorum ama şu an biraz kanalımın para konusu açılsın. Daha kanalım incelemede arkadaşlar, inşallah geçeriz. Her şeyimiz hazır olunca ben de kamera almayı düşünüyorum. Bilgisayarım, her şeyim var. Bilgisayarımın kamerası bile var. Ama vlog kamerası almam şart yani. Ama onu şimdi değil, acelesi yok. Şu an telefonla idare ediyoruz. Görüntünün de çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Önceki çekimlerime baka yani. Önceki telefonumla hiç güzel değildi görüntü kalitesi. Şimdi iyi. Biliyorsunuz sırf kamerası için iyi bir telefon almaya çalıştık. Arkadaşlar Emir geldi galiba. Arayıp duruyor. Aşağıya bir araba sesi geldi galiba o. Şimdi ben videoyla uğraşırken falan diyecek hazırlanmadım mı, ne yaptım falan filan. Hazırım aslında ama ona bir cevap vermem gerekiyor. Ondan sonra tekrar buluşalım. Çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Şöyle odaklıyor mu? Bunu ben de Side'den hurma ağacının dibinden buldum arkadaşlar. Hurma. Şu daha ermemiş ama niye odaklamıyor? Şu an odakladım, bilemedim ki. Hurma ağacının dibinde buldum arkadaşlar. Eve getirdim. Bir tanesi ermek üzere, birisi de ermiş. Bunu mutfağa koyayım da şöyle kenarda dursun. Emir geldi şimdi, sinirden ölür o. Ben ayağıma çorap falan giydim şöyle. Spor ayakkabı giymeyi düşünüyorum da. Evimizin anahtarını da alalım. Emirimiz çıldırmasın. Evden çıkalım bir an önce. Aşkım. Evet, kapımızı kapat. Arkadaşlar sivitime güvendim ama ceket de giymedim. Umarım üşümem. Uhu. <laughs> Sersem şey. Centilmen erkeğim kapı. Uhu, merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Ekmek kimin aşkım?
Aşkım eve almıştım da.
Eve mi almıştın?
Aha.
Biz gidiyoruz arkadaşlar. Eve ekmek de almışlar. Biz geldik. Çorba söyledik. Ben tavuk çorbası, Emir işkembe, Vedat abi de işkembe.
İşkembe değil.
Ne?
Kelle paça.
Ha, kelle paçaymış pardon. Rena abla da mercimek. Bu minik yakışıklı da mercimek çorbası içiyor.
Mercimek mi o? Paça o paça.
Ha, sen de mi paça? Allah'ım, bunların hepsi paça.
Ya yeni başla.
Ben tavuk çorbası arkadaşlar, içine nohut falan attırdım. Güzel oldu. Yanına bir de Adana söyledik çorbadan sonra. Şöyle etrafı size biraz çekeyim mi? Şurada çocuk parkı falan var.
Boş yani.
Kedi varmış. Bak çekip söylemedim diyor.
Ney var?
Kedi.
Kedi. <laughs> Evet arkadaşlar, yemeğimiz de geldi. Emir'in de ay dışarıda da şimşek var.
Tavuklara verdiğim aynı o şekilde yapıyorum.
Dışarıda şimşek var arkadaşlar.
Tavuklara da mı verirsin sarımsak?
Antibiyotik.
Bir de kola istedik. Emir ayran istedi. Emir afiyet olsun.
Soğuk.
Soğuk. Vedat abi afiyet olsun.
Sağ olasın.
Rena abla afiyet olsun.
Sağ olasın.
Yakışıklı. Afiyet olsun. Yakışıklı.
Bana diyor lan.
El salla kameraya oğlum.
Bana bak. Bana bak. Öpücük at. <laughs> Nasıl attı ya? Kurban olurum. Arkadaşlar tatlımız da geldi. Yemeğimizi yedik.
Yok yok, onlar gerçek
Çaylarımızı bekliyoruz şimdi. Kabak tatlısı. Üstünde tahini ve fıstığı da var.
kaplan da.
Şöyle.
Gene şiştim lan.
Onlar gerçek kaplan.
<laughs>
Anam.
Bak kalmadı.
<laughs> Bebek çıkacak.
Göbek gitti. Göbek gitti bak.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Ben sivitimi giymiştim. Emir'cim bakar mısın?
Emircim mi?
Evet. Ne demem gerekti?
Aşkım ışık vuruyor şöyle çek.
Aynen. Nasıl olmuş arkadaşlar? İkimiz de sivitimizi giydik. Çok tatlı olmuş. Ay, pembe nasıl da yakışmış ya. Bence çok güzel oldu aşkım.
Evet.
İyi olmadı mı? Arkadaşlar eve geldik biz şu an. Bir şeyler hazırladık. Meyve falan. Şimdi onları da çekeceğim size. Sohbet ederken falan yiyelim dedik. Sizle beraber. Sivitlerimizi de giydik. Hava soğuk malum. Biraz kapıyı aç istersen aşkım, temiz hava girsin.
Yo ben üşüyorum aşkım.
Cidden.
Evet.
Camı bari açalım azıcık. Ne olur.
Vallahi üşüyorum.
Bir miktar. Azıcık camı açalım. İçerisi hava alsın ya. Değil mi? Biraz havasız kalmış içerisi. Evet, camımızı da açtık. Şimdi sofrayı göstereceğim size. Hemen bir dakika. Hazırladıklarımız bunlar arkadaşlar. Armut koydum, elma, bir de Emir şey almış. Neydi bunun adı ya?
Mandalina.
Ha, mandalina. Aşkım şunu bir soysana bana. Bu çok güzel görünüyor. Bak şunlar biraz yeşilimsi de. Bu tam turuncu, tam istediğim. Sivit nasıl olmuş siz yorum yapın. Didadadam. Aşkım elinle niye soymuyorsun aşkım?
Aşkım elim leke olacak.
Ay elini yesinler.
Hani beni biliyorsun, tırnaklarım falan kırılır.
Tırnaklarım falan mı kırılır?
Aha.
Allah aşkına.
Soda falan da aldık yanına. Bizim vazgeçilmez sodamız. Arkadaşlar karpuz çilekliye bayılırız. Her türlüsünü çok severiz. Yeticinimiz. Bunu BİM'den almıştık denize giderken fakat yemediğimiz için şu an yiyoruz. Bu karışık. Neydi Ayşem, biz bunu A101'den aldık değil mi? Karışık.
Çerez.
Ha, BİM'deki ile A101'deki farklı zaten. Evet, mandalinamı soymuş. Keşke bölseydin aşkım.
Olur aşkım, senin yerine de ben çiğneyim.
He, bana öyle ver, ben de yiyeyim, hiç uğraşmayayım.
Ha.
Ay.
Mikropsun ya.
<laughs> Sensin mikrop.
Bizimkisi nereye gitti? Bakalım. Hala görmüyor.
Umarım yağmur yağmaz.
Pişt. Ne yapıyorsun?
Çamaşırlarımızı seriyorum aşkım. Yağmur yağmaz değil mi?
Allah aşkım inşallah yağar ya. Hava nasıl? Gözükmüyor ama. Benim araba. <laughs>
Hava yağmaz umarım. Çamaşırları toplamam lazım ya sabah. Millet gece gece içiyor herhalde.
Abi bunlar içmeden sarhoş.
Aşkım.
Hı.
Şu çamaşır ipi var ya şu.
Hı.
Bizim öteki boş oda var ya, ayakkabı odası.
Ha.
Orada bir tane şeyin üstünde var. Bugün artık serdim de.
Bugün serdin de yarın bağlayalım tekrar.
Heh, aynen. Ben onu diyecektim işte.
Sıkıntı yok aşkım.
Onu buraya çekelim. Yoksa çamaşır serdiğimizde buraya bu kırılacak. Ondan sonra çamaşırları aşağıdan toplayıp tekrar sermek zorunda kalacağım.
Hı.
Böyle durumlar yaşamamak için tedbirimizi ve önlemimizi alalım. Ne yapıyorsun sen?
Terlik 42 numara, ayak 25 numara.
<laughs> Allah'ım.
Ayrıntıyı severim.
Aşkım 36 numara giyiyorum. Normal bir bayanın giymesi gerektiği 36, 37, 38.
Niye o ayağındaki 45 numarayı giydin?
Aşkım bu senin terliğin. Kendine hakaret mi ediyorsun?
Tamam da benim ayağım küçük demedim ki.
İyi. Senin terliğin, ne yapabilirim?
İyi serdik, az bir şey kaldı. Şimdi bir makine beyazları da çalıştırır, öyle yatarız.
Aynen. Var mı kameraya demek istediğin bir şey?
Sen beni çektin mi?
Çekiyorum ya, kör müsün?
Baştan sona kadar.
Ha.
Ta oradan beri.
Ha.
Şimdi demek istediğim bir şey yok. Herkes her şeyi gördü.
Dur bugün senin kapanışı ben yapayım bugün.
Ha, daha yapma aşkım.
Yapmayayım mı?
Daha yapma. Sen diyeceğini de ama.
Ya ben diyeceğim bir şey yok aşkım, kapatıyorum.
Niye?
Hı?
Kapat. Bitti zaten çamaşırım.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Geceniz güzel olsun.
Arkadaşlar şu odamıza geldik. Şöyle şurayı göstereceğim size de. Bilgisayar malzemelerini. Emir bilgisayar malzemelerini getirmişti ya. Şu falan da bu Emir'in masaüstü bilgisayarının galiba. Bunu getirmişler de bizimki şey laptop. O yüzden gerek kalmayacak. Şurada benim çeyizler var. Fırındır, tabaktır. Bir saniye aşkım söylenme, geliyorum. Ocağım, fırınım falan var. Şu nikah için, dış çekim için almıştı Emir Osmaniye'den. Unutmuş, annesi gil yollamış. Buradan yeni bir tane aldık. Bu aldığımız nerede? Bu Emir'in asker botları. Şu da neydi? CD çalarmış. Bunlar bilgisayarların malzemesi. Şimdi bilgisayarı Emir çıkartıyordu. Ne yaptı bir bakalım da. Aşkım.
Heh.
Neredesin? Neredesin?
Buradayım.
Yatak odasından çıkart. Şey orada olmaz, burada bir yerde çekelim. Masanın üstüne getirsene. Ben de şu klavyesini falan götüreyim. Bizim bu çalışmıyor arkadaşlar. Bu gerekli. Mutfağa götürelim. Işığı da söndüreyim de. Gel şuraya kuralım işte. Dur ben ışığı yakayım. Gerçekten mi?
Hı hı.
Klavyeyi takacak yer yok arkadaşlar. Bence şu.
Değil aşkım, şarj yeri ya.
Tamam, bence oraya takılması gerek. Bilgisayarım bu arkadaşlar ama daha henüz.
Klavyeyi takamayacağız.
Şu an açılıyor arkadaşlar. Fakat klavye olmayacak. Klavyenin ucu farklıymış. Getirsen aşkım. Bu yuvarlakmış ama USB uçlu mu olacak?
Hı hı, USB girişli olacak.
Aynen. Klavyesinin çalışıyor da bazı tuşları çalışmıyor galiba. Şurada mouse'u.
O zaten aldık zaten.
Aşkım aslında mouse'u böyle uzaktan alanlar var. Öyle yapsak olmaz mı?
Ondan aldım ya sana.
Nerede o? Getir onu. Hala şu an açılıyor. Bataryasını söktük arkadaşlar. Bataryasıyla ilgili bir sıkıntısı var galiba. Getir onu taksana, bir çalışacak mı?
Bu çalış.
Evet arkadaşlar, bilgisayar açıldı. Şu an internete bağlı mı aşkım?
Şuraya bir gelsene.
Hı.
Bana ver.
Gir bakalım. İnternete bağlı mı diye bakacak. Açık mı?
Hı hı, bağlı.
Tamam. Şeye girsene YouTube'a, bana bakalım kanalıma girecek mi? <clears throat> Daha önce bir defa denemiştik ama. Evet, benim kanala giriyor şu an. Ama internet biraz yavaş.
Sana abone olacağım.
Ha şimdi bu zaten benim kendi kanalım olduğu için kendi kendime abone olamam bir tane.
Ha, olmuyor mu? Tamam.
Benim sayfaya gir.
Giriyorum şu an, doluyor. Da internet çok yavaş.
Allah Allah.
Hı hı.
Bunu arkadaşlar Emir bir arkadaşından almış. Birkaç sıkıntısı var yapılacak ama şimdilik kullanmayacağım için.
Ya sen idare etsin zaten, ileride hani daha iyisini alırız. Şu senin kanalın aşkım. Ne yapıyorsun? <laughs> Allah.
Evet, kanalımız burada. Aşağı doğru git. Aynen.
Şu videomuz 2000 görüntülenme. Bir ay önce.
Aynen. Bir ay olmuş mu biz onu çekeli ya?
Olmuş.
Neyse bakalım. Evet arkadaşlar, biz biraz bilgisayarla uğraşacağız. O yüzden videomuz buraya kadardı bugün. Birkaç yerleri gezdik biliyorsunuz. Yedik içtik, gene hep beraber yaptık yaptığımız her şeyi. İşteyken biliyorsunuz video çekmeye fırsatım olmuyor. İş çıkışında elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi biz biraz bilgisayarla uğraşacağız. Yani biraz ben öğrenmeye çalışacağım. Yine yarınki videomda, yeni bir videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, aklınıza takılan bir şeyleri de